Maharettir. Uhuvvet, ihlas, liyakattir. Takva, amel-i salih ise ehliyettir. Ehliyetsi sen okulda, tıpta okun profesörüdür. Neyle? Liyakat ile, ehliyet ile, maharet ile.
Evet.
Burada da hizmet-i imaniyenin sırrı azimesi, yani bu hizmet, hizmet-i imaniyenin <coughs> imanın kalası altı sütun üzerindedir. Takva, amel-i salih iki, uhuvvet, ihlas iki, dört, kanaat, sadakat iki, altı. O altı erkan-ı imaniyenin iman hizmeti budur. Nur talebesidir, takva değil. Nur talebesidir. Allah Allah. Kanaat, sadakati yerinde. Nur talebesidir, uhuvvet, ihlas, kîl, kal, ceng-ü cidal. Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yoktur. Bu yol muhabbet yoludur.
Önemli.
Uhuvveti kuvvetleştirmek. Anlatabildim mi?
Ahmedi Hani e, ne demişti? Bir daha tekrarlar mısınız?
Şeyh-u Sofiti keramet. İlmu hundu no amel. İlimdir, okumaktır, ameldir.
Evet.
Va esefa diyor.
Ben yetişemedim.
Ha, ben onlara kavuşamadım ama ruhen onlar ile beraberdir. Şeyhlik, sofilik, keramet devri geriden kaldı.
Bu liyakat hocam, liyakat nur talebesindeki liyakat değil mi?
Çünkü ha?
Nur talebesindeki liyakat.
Risale-i Nur'daki liyakati kesbetmek,
Hmm.
Ha,
cevlancılık yapmamak,
tamam.
hissi ifradiyle hareket etmemek.
Hmm,
Evet.
Anlatabildim mi? Ayet ve hadisin muvacihesindeki sırrı azimesine nail olmak.
tamam.
Bu kaydıyla mukayyet olmuş olduğu takdirde Risale-i Nur talebesi, Risale-i Nur talebesi Allah Allah. Kanaate bakıyorsun başka alem. Sadakate bakıyorsun başka alem. Uhuvvete